Köpek nerede?
Köpek mi? Köpek. Gel.
Ben ya.
Gel. Aha bak orada gel. Gel ablası gel. Gel ablası gel ablası gel. Ha burada banyo yapıyor bak. Bak oraya yatıyor bak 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 bak. Bak yatıyor orada bak. Gördün mü? Gel. Ha.
Ben ya ama.
Ha sen seviyor. Hadi git yani al hadi. Git de kucağına al hadi.
Diyeceğim ama.
He, al.
Bekle dişim.
Düşme düşme. Geldi. Gel küçük gel. Minik minik de geldi. Git git yanına git yanına git korkma.
Tanrım dişim.
Yok hocam. Aha. Aha. Sen çok mu seviyorsun bu köpeği? He? Köpeği çok mu seviyorsun?
Evet. Ama bir şey bir diyeyim mi?
Bak. Gördün mü?
Bu bizim olsun mu?
Ne?
Bizim olsun mu?
Köpek mi?
Bu bizim olsun mu?
Olsun. Sizin olsun.
Evet, evet. Güzel.
Eve mi götüreceksiniz?
Vay. Ay. Ay.
Ne korkak çocuksun sen ya.
Ne?
Bu korkmuyor bak.
Bu destek.
Hadi babanın oraya gidelim. Babana sev hadi.
Da.
He?
Baba bak kitabı. Baba kitabı.
<laughs>
Baba.
Çok güzel. Akşam akşam elleme ama onu kızım. Artık bırak köpeği.
Bu evimize götüreyim mi? Bu bizim olsun mu
Artık köpeği bırak kızım.
Gördün mü?
baba? Baba bu bizim olsun mu?
Hayır, o bizim olmaz.
Ama neden?
Götüremeyiz kızım evimize.
Ya götüreyim.
Bunu mu istiyorsun?
Babası izin istiyor babası.
Dada.
Babası bak diyor ki götürelim bunu diyor. Sen bunu bir güzel sev. İndir indir bırak dinlensin. Yere bırak yine alırsın. Oyuncak bebek gibi tutuyor Sait.
Hala. Hele oyuncak bebek o.
Hiç yüzü kızmıyor ha.
Hmm.
Gelsene. Baksana yakından. Hiç sesini çıkarmıyor kıza.
He. Bu seviyor ya kızı. Bak.
Otur da tut, otur da.
Adu.
Ona sessiz kal.
Asaf korkuyor.
Ne?
Asaf korkuyor.
Ay.
Allah Allah.
Ay.
Çocuk bu köpek niye sessiz Sait?
Ne bileyim valla. Bu çocuğu daha çok sevdi galiba.
Allah Allah. Çocukları seviyor ha.
Da da.
Bak. Çocuk bebek gibi. <laughs> Kendi bebek, çocuk da bebek.
Zannedersin oyuncak bebek.
Da da. Da da.
Bırak da sevsin abin.
Ne? Onu kaçıyor.
Kaçmaz kaçmaz. Kaçarsa yakalarız.
Da. Da da. Da.
Yusuf amca ne yapıyorsun?
Közlemeye çalışıyorum abi.
Bu sene ilk defa közde mısır yiyeceğiz.
Allah Allah. Semaver niye buraya dedi ki?
Közünü kullanıyoruz.
Közünü mü kullanıyorsun? 3 tane közü var, ondan sen mi kullanıyorsun? Maşallah yani. Süper zeka.
Çayınızı içtiniz daha ne?
Çay demleriz yani kafanı yorma. Çay demler misin sen zeka?
Demleriz abi.
Duydun mu?
Senin mesleğin ne Yusuf?
Asansör.
Teknik mi oluyor?
Teknik her şey var abi. Muhasebe. Hepsi var.
Matematiksel mi?
Matematiksel.
O zaman ben anlamam. Ne oldu? Çocuklara bakalım Sait.
Ne yapıyorum lan ya?
Kavga mı ediyorlar?
O diyor bana ver, o diyor bana ver. Ne oldu kız? Şş, ablası bırak. Sen de ablasına bırak.
Adam, adam.
Abla.
Da, da, da. Da kaçıyor.
Bırak. Bırak ablası bırak. Ablası bırak ablası.
Adam, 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 adam.
Şöyle al.
Korkak o, korkak. Bu korkuyor, korkak.
Ben takmıyorum.
Sen korkmuyor musun?
Evet.
<laughs>
Bebek gibi oldu.
Biraz çocuk seviyor kız.
Ay ay. Gitti.
Ablası bırak, bırak, bırak.
Evet.
Ablası bırak, ablası.
Bırak uyusun biraz.
Biraz uyusun bırak.
O yoruldu.
O yoruldu, yoruldu.
O uyumayı seviyor. Bırak biraz.
Ver. Ver bakayım ablası, ver, ver, bırak. Bırak bakayım ablası, bırak. Bırak, bırak.
Yorulması lazım.
Bırak bakayım, bırak. Olmaz.
Mama.
Yok yok yok.
Onu yerine bırak uyusun şuraya.
Biraz uyusun orada hiç. Dokunmayın bana.
Şöyle bir yere bırak. Sen içine.
Hı.
O uyuması lazım.
Çocuk gibi seviyor. Onun da hoşuna gidiyor ha.
He?
Onun da hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor da bak ne yapıyor şimdi. Yorulmuş yatacak.
Ha. Yatıyor, yatıyor. Yorulmuş, yorulmuş. Ne yiyor ya?
Işıklar çok güzel oldu. O güneş enerjisi.
Hı.
Bak heyecanlandılar.
Benim mısırlar da var daha olmadı lan. Daha yeni yeni. 15 gün olur ama.